Ahmet İpek Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Şef Hamza Kalkan. Birbirinden kolay ve pratik tariflerle tekrar karşınızdayız. Bugün sizlere Ahmet İpek kavurmasıyla hazırlayacağımız fırında güveç tarifi vereceğim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: 200 gram Ahmet İpek kavurma, 1 adet sivri biber, 1 adet kırmızı kapya biber, 1 adet orta boy soğan, 4 diş sarımsak, 1 adet domates, 50 gram tereyağı, üzeri için hamur ve susam. Ahmet İpek kavurmasıyla hazırlamış olduğumuz fırında güvecimiz çıktı. Sizler de evlerinizde rahatça deneyebilirsiniz. Afiyet olsun.